O taraf değil. Bir de çorba alıverirsiniz.
Hani gelip
Arkadaşlar.
İsmail hoş geldin. Sağ ol.
Oo, nasılsınız?
Sağ ol.
İyisin değil mi? Ya rahatsız diye duyduk. Ben internette gördüm, nasıl iyi?
Tansiyon olayı var da.
İyi iyi ama gördük, iyi oldu.
İyiyim iyiyim. Kamera bozuldu, makineyle iş hallediyor.
Gelecekti, gelmez oldu. Kalbimi
Anlatırım sonra.
Gelecekti, gelmez oldu. Kalbimi sarıldı.
Kamera bozuldu, kamera. Makineyle işi götürmeye çalışıyor. Ne yapayım? Demokrasilerde çare çok.
Lazım. Benim derdim
Bir yandan da canlı yayını hazırlıyorum. Telefonla.
aramızda kaldı dağlar, hasretin boynunda uçar. Kaçan geldi olmaz işe, bir dertler oldu böyle. Aramızda kaldı dağlar, hasretin boynunda çaresizlik yolu boylar. Yokluğunda öldü canım, yokluğunda öldü canım.
Üçüncü elim olsa fotoğraf çekeceğim ama üçüncü elim yok.
Afiyet olsun. Daha hiçbir şey yemedim. Afiyet olsun.
Sen zaten yiyemezsin.
İşler karıştı, hoş geldin.
Bu ne pardon ya?
Açıklarım sonra.
Ne var geliyor.
Bu canlı yayın. Bu arşiv. Su içiyor kardeşim.
Bazen daha fazla yeşil, yeşil tatlı insan, yüzüme bakmak istemez peşinden. Ama ben azarlaştım ağlar. Bazen daha fazla yeşil,
Bir açılış yapıyorum ondan sonra.
tatlı insan, yüzüme bakmak istemez peşinden. Ama ben azarlaştım ağlar.
Ben bir açılış yapayım. Bu canlı yayın, bu arşiv yayını.
Yaparım mutlaka
Çift yönlü çalışıyorum. Yalnız üçüncü elim yok, fotoğraf çekemiyor. Üçüncü elim olsa onu da çekeceğim.
zihin kuşu akmadan dayanmıyor.
Öğretmenim hoş geldiniz. Görüşürüz. Görevimi bir tamamlayayım.
Hayat bitiyor bir gün, ayrılıkta acı oluyor. Tutun elinde çok kısa macera ödül, ömür imtihanla geçiyor. Ben bu yüzden hiç kimseye gitsem, yolda tatlı ne varsa hazinendi, acılı bir sana tatlı.
Biri biri düşen acıdan geçmeyen şarkılar
Başladık yine.
Ne
biraz
Yine başladı.
yapayım? Ne yapayım be kızım?
eksilsin. Ben bu
Başladı
Ne yapayım Fatmacığım, ne yapayım?
yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem.
<laughs> Fatma, kamera bozuldu da böyle işi çözdüm, ne yapayım?
Unutamam acı tatlı ne varsa acelem değil.
Çare buldum.
Acılar insana tatlı değil düşen acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksilsin.
Olmadı. Böyle çözdüm işi. Bununla canlı yayın yapıyorum. Bununla arşiv yayını. Ne yapayım, başka türlü olmuyor. Tamam. Demin Iraz Hanım yoktu. Biliyorum eksiğini de ne yapayım? Zaten elim titriyor, bir de böyle olunca çok kötü. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da bizim sınıf. Ben eksikim.
Tamam gel.
Mehmet Köroğlu, İbrahim Zorluöz, Hülya Sülo. Değil mi, öyle miydi?
Duranlar var,
Süleyman Şafak. He? 7E sınıfı. Evet, 7E sınıfı. Ömer eksik, o da ileride. Söyle.
Çift yönlü olunca birbirine birbirine bakıyoruz. Sonra bir görüşelim. Telefonda canlı yayında izleyebilirsiniz. Tanıyan çıkar mı acaba? Tanıyan çıkar mı ki?
Sinan, hanımla beni de çek.
Tamam. Özellikle seni çekiyorum. Enişte.
Saçını uzun değil. Halinden çıkarıyor.
Tek içiyor biliyorsun değil mi?
Ya ayran içiyordur.
Canlı yayında mısın daha?
Biri canlı, biri cansız.
Biri cansız. Nerede oturuyorsun sen?
Bilmiyorum ki ben nereye oturacağımı da bilmiyorum.
Burada olmak kesinlikle ve kesinlikle bir ayrıcalık. Hep beraber olmamız, eski günleri yad etmemiz çok büyük bir olay bence. Ve her geçen gün daha da büyümemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda bu organizasyonlara lütfen arkadaşlarımızı, görüştüğümüz okul arkadaşlarımızı veya büyüklerimizi, öğretmenlerimizi dahil etmeye çalışalım. Ben Sevgi Bilmiş, 90 mezunuyum. Bursa'dan geldik arkadaşlarımızla beraber. Sonder Savaştepe Öğretmen Okulları ya da Lisesi Mezunları Derneği'nin düzenlediği bu aktivitede hep birlikteyiz. Dernek Başkanımız Ünver Öztekin'i ve ekibini, yönetim kurulundaki arkadaşlarımızı bu etkinlikten dolayı kutluyorum ve kendilerine teşekkür ediyorum. Açılış konuşmasını yapmak üzere de Ünver Bey'i alkışlarınızla buraya almak istiyorum. Ama daha güçlü bir alkış lütfen.
Teşekkür ediyorum.
Çok değerli eller öpülesi öğretmenleri, değerli büyüklerim, arkadaşlarım, kardeşlerim, canlarım, iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Savaştepe Öğretmen Okulu olmanın gururunu, onurunu hepimiz çok iyi taşıyoruz. Taşımaktayız, taşıyacağız. Şu buluşmada kısa bir sürede organize olmuştur ve bunun sonucunda bu kadar katılımla sizleri burada görmek gerçekten çok büyük mutluluk vericidir. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Yıllarca aynı avlunun içerisinde 1940 yılında kurulan Savaştepe önce Köy Enstitüsü, daha sonra Öğretmen Okulu, Öğretmen Lisesi, Eğitim Enstitüsü, Anadolu Öğretmen Lisesi isimleriyle devam etti. Şu anda ne yazık ki okulumuzun ismiyle hitap edebileceğimiz bir durum söz konusu değildir. Ama dernek olarak bunun mücadelesini vermekteyiz. Hepimiz sabahın erken saatlerinde, akşamın geç saatlerine kadar hep beraber çalıştık, çabaladık. Önce iyi bir birey olmak için çalıştık. Ve bu amaca da ulaştığımızı sanıyorum. Ve bundan da gurur duyuyoruz. Gerçekten çok değerlisiniz. Başta öğretmenlerimiz olmak üzere. Sizlere sonsuz teşekkürler, sevgiler, saygılar arkadaşlarım. Anılarımız o kadar büyük ki, paydalarımız o kadar büyük ki, izlerimiz o kadar kalın ve kalıcı ki, işte onların sonucunda biz buradayız. Bir bütünüz. Hepimiz birer kardeş, dost, sevgi, saygı çerçevesinde kucaklaşıyoruz, kucaklaşacağız ve bu sevgimiz her zaman devam etmesini dilemekteyiz.
Derneğimiz olarak değerli arkadaşlarımız elimizden geldiğince önce okulumuzla ilgili yapılması gerekenleri elimizden geldiğince yapmaya çalışmaktayız. Tabi bunları burada anlatmaktan ziyade Temmuz ayında genel kurulumuzda orada bunları size bir bir anlatacağız. Sık sık okulumuza gitmekteyiz. Okulla dayanışma içerisindeyiz. Ayrıca üyelerimiz veya arkadaşlarımızın acı veya tatlı günlerde beraber olmaya elimizden geldiğince çalışmaya çalışıyoruz. Böyle günleri de birlikte yaşamak için sizlere yardımcı olmaya elimizden geldiğince çalışıyoruz. Tabii ki hatalarımız olacaktır, vardır. Biz bu hatalarımızı gidermek için elimizden geleni yapıyoruz ama her zaman sizlerin görüşlerinize açığız. Bizleri eleştirirseniz biz buna hiç zaman gücenmeyeceğiz, kırılmayacağız. Değerli arkadaşlarımız, biz 2014 yılından beri biliyorsunuz 2012'de İstanbul'da kurulan derneğimiz 2014 yılından beri Balıkesir'de faaliyet göstermektedir.
Çünkü benim şu telefonun şey aleti var.